Dünyanın yaklaşık yüzde yetmiş biri okyanuslarla kaplı. Ve dürüst olalım, insanlık olarak bunun büyük bir kısmını hala bilmiyoruz. Bilim insanlarına göre okyanusların yalnızca yüzde yirmi ayrıntılı biçimde keşfedildi. Yani gezegenimizin çoğunu hala kaptan, orada ne var diye bakarak yaşıyoruz. Düşünsene, kendi evinin yüzde sekseni keşfedilmemiş olsa ne hissederdin? Şu kapıyı açma, belki dev bir mürekkep balığı çıkar. Derinliklerde basınç o kadar yüksek ki bir su şişesi olsa orada su bile ezilir. Işık yok, G P S çekmiyor, Wi-Fi zaten unut. Bu şartlarda yaşayan canlılar resmen mutant gibi. Parlıyorlar, dev gözleri var ve üçüncü seviye karanlık modda yaşama adapte olmuşlar. Bu canlılar resmen ben burada yaşıyorum, siz gidin güneşinizi yiyin diyor. İnsanlık olarak iki metrelik balina köpek balığı gördüğümüzde bile vay be diyoruz. Ama gerçek bundan çok daha şaşırtıcı. Mesela mavi balina. Tam otuz metre uzunluğa, iki yüz ton ağırlığa ulaşabiliyor. Düşünsenize, zürafadan dört kat daha uzun. Ya da balina köpek balıkları, o dev cüsselerine rağmen size asla zarar vermeyen kibar devler gibi yüzüyorlar. Derin denizin karanlık bölgelerinde kendi ışığını üreten canlılar var. Evet, doğru duydunuz, ledli balıklar. Bunu çoğu zaman avlanmak için kullanıyorlar ve daha da ilginci, şeffaf olanlar var. Işığı içinden geçiriyor, X-ray gibi dolaşıyorlar. Bir de dişleri dışarıdan bile görünen su altı vampirleri. Hepsi bizim yüzmeye cesaret edemediğimiz derinliklerde yaşayan, şu ana kadar sadece çok azını tanıdığımız gizemli canlılar. Sularda öyle özel, öyle garip türler yaşıyor ki biz onları henüz yeni yeni tanımaya başlıyoruz. Ve ben de tam burada devreye giriyorum. Size bilmediğiniz bu canlıları bulup, araştırıp anlatmaya devam edeceğim. Şimdiye kadar elliden fazla garip balık türü paylaştım. Ve her gün yeni bir Shorts videosu ile denizin ve okyanusun gizemlerini birlikte çözmeye devam edeceğiz. Unutmayın, okyanus, içinde yaşadığımız gezegendeki son büyük gizem. Ve o yüzde seksenlik karanlık bölge, orası resmen, spoiler yok, ileride keşfedeceksiniz.